Tepkime hızını etki eden faktörlerde burada üç pekiştirme testimiz var. İlkine bakalım şimdi on soruluk. Ee, ilk sorumuz iki bin on, iki bin on iki L Y S sorusu. Şimdi bakalım. Burada gördüğün gibi katalizörlü bir e, grafik verilmiş. Burada çünkü E A değeri daha düşük. Şurada aktifleşmiş kompleks iki dediğimiz şey belli ki katalizör kullanılmış ve düşürülmüş. Buradaki tepkime ait iki tane grafik var. Şimdi ikinci durumda tepkimede katalizör kullanıldığı fikri doğrudur. Her iki durumda tepkimenin entalpi değeri aynı olur. Çünkü başladığı yerle bittiği yer aynıdır. Dolayısıyla entalpi değeri değişmez. Her iki durumda tepkime tek basamaklıdır. Evet, çünkü birer tane tepe noktası görüyorum. Her iki durumda tepkimin aktivasyon enerjisi aynıdır. Hayır, aynı değildir. E, E A iki değeri daha düşük oldu belli zaten. Burada görüyorum. Çünkü zaten amaç onu düşürmek katalizör kullanarak. Her iki durumda tepkimin entalpisinin işareti yine endotermik olduğu için pozitiftir. Doğru cevap D seçeneği olur. Tepkimesi T bir, T iki, T üç sıcaklıklarında gerçekleşiyor ve buna göre T üçte aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi T ikiden daha büyük müdür? Hayır, öyle bir şey yok çünkü eşik enerjisi aynı. Katalizör kullanılmamış burada. T birde potansiyel enerji engelini aşan molekül sayısı T birdekinden daha azdır, daha fazladır denilmiş. Daha fazla e, olur çünkü T birin altında kalan alan T ikinin altında kalan alandan daha büyüktür. T bir T ikinin üstüne yer aldığı için e, daha sıcak bir tepkimedir ve e, burada potansiyel enerjiyi aşan molekül sayısı daha fazladır diyebiliriz. Tepkime entalpisinin T bir, T iki ve T üç sıcaklıklarında farklı olması beklenir. Sıcaklıklar farklı olduğu için cevabımız Denizli olur. Yukarıda oda sıcaklığına gerçekleşen tepkime hızlarını karşılaştıralım. Önce zıt yüklü iyon arıyorum. Bakıyorum var. Artı iki ve eksi bir var. O zaman en hızlı iki olacak. Sonra aynı yüklü iyonlar artı iki ve artı dört. Sadece elektron alışverişiyle gerçekleşen tepkimeler üç. Sonra molekül fazına bakarsak sade bir form değil mi? Sadece kükürt yanıyor. Burada C üç H sekiz yanıyor ve oldukça kalabalık şeyler oluşmuş dördüncüye göre. O zaman dört de birden büyük olur. iki, üç, dört, bir şeklinde sıralanır. Cevap B seçeneği olur. Gaz fazına sabit hacimli kapta gerçekleşen tepkimesinde sıcaklık artırılıyor. Buna göre hangileri değişmez? Eşik enerjisinin değeri değişmez. Çünkü bu sadece katalizörle değişecek. Birim zamanda oluşan Z miktarı değişir. Bu artar. Çünkü sıcaklık artınca tepkime hızlanacak. Birim zamanda harcanan X gazının miktarı da e, artacaktır. Hız arttığı için de, değişmez dediği için doğru cevabımız A seçeneği olur. Magnezyum metal hidroklorik asit tepkimeye giriyor ve parça halinde iki nokta dört gram magnezyum metal, iki nokta dört gram magnezyum yirmi dörde böldüğümüzde sıfır nokta bir mol magnezyum verilmiş. Yani şurası sıfır nokta bir mol. Ee, ve üzerine sıfır nokta iki molar derişime sahip olan e, bir litrelik hidroklorik asit. O zaman sıfır nokta iki molar ile ben bir litreyi çarparsam sıfır nokta iki mol hidroklorik asit olduğunu bulurum. O zaman burası sıfır nokta iki mol. Bak tam Birebir verilmiş yani çünkü bu katsayısı bir, buranın katsayısı iki. Zaten iki katı kadar olması lazım. sıfır birin iki katı sıfır iki olduğuna göre birebir tepkimeye girecek artansız gerçekleşen bir tepkime var burada. Şimdi buna göre hem tepkimenin hızını hem de oluşacak hidrojen gazının miktarını artırmak istiyorum. Yani şunun bir de miktarını artıracağım. Yani şu durumda burada sıfır nokta bir mol hidrojen gazı oluşur. Buranın miktarını artırmak için e, her iki maddenin de miktarını artırmak lazım. Çünkü mesela sadece hidroklorik asit miktarını artırırsak olmaz. Ya da sadece magnezyum miktarını artırırsam da olmaz. Hem magnezyum hem hidroklorik asit miktarını artıracağım. Hem de mesela magnezyumu toz haline getirebilirim. Çünkü bana burada parça haline demiş. Toz haline getirebilirim. Bunlar yapılabilir veya miktarlar artınca zaten tepkime hızı artacaktır. Ne demiş? Magnezyum miktarını ve hidroklorik asit derişimini artırmak. Bu tek başına işe yarar. Çünkü hidroklorik asitin miktarını artırmak. Burada hız dediğimiz şey e, hidroklorik asidin tek basamaklıysa karesine bağlı olduğu için bizim buranın miktarını artırmamız, yani burayı mesela iki katına çıkarmamız tepkime hızını dört katına çıkartacaktır. Dolayısıyla bu da hızı artırır. Sıcaklığı yükseltmek sadece hızı artırır. Magnezyum toz haline getirmek sadece hızı artırır. Katalizör kullanmak sadece hızı artırır. Su eklemek ise hızı azaltacaktır. Bunların hiçbiri işe yaramaz. Doğru cevap A seçeneği olur. Yukarıdaki değişimlerden hangilerinde hız sabiti K artar denilmiş. Reaktiflerin toz haline getirilmesi burada K'yı etkileyen faktörlerden biri temas yüzeyi olduğu için bu hız sabiti K'yı artıracaktır. Katalizör kullanımı da yine hız sabiti K'yı artırır. Reaktiflerin değişimlerini artırması hız faktörünü K hız sabitini etkilemez. Burada sıcaklık, madde cinsi, katalizör ve temas yüzeyi K hız sabitini etkiler demiştik hatırlıyorsan. Burada madde cinsi yok. Derişim de bunu etkilemez. Doğru cevap Denizli olur. Aynı koşullarda tepkimesine ait potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiş. Grafik birde etkin çalışma sayısı daha az mıdır? Şimdi bakalım, bak şuradaki uçurumla şuradaki uçuruma bakarsak, gerçi burada ne olmuş? Eşik enerjisi biraz düşmüş değil mi? Çünkü Z potansiyel enerjisinden daha altta. Dolayısıyla şurada daha küçük. Yani burada bir katalizör kullanılmış denilebilir. Dolayısıyla grafik birde etkin çalışma sayısı daha azdır fikri doğru. Çünkü burası daha yavaş bir tepkime. Grafik ikideki hız sabitinin değeri daha büyüktür. Çünkü katalizör kullanılmış orada. E A değeri düşmüş. Grafik ikide katalizör kullanılmıştır fikri de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Yukarıdaki kaplara aynı sıcaklıkta belirtilen maddeler bırakılmış. iki gram toz magnezyum, iki gram magnezyumun parçası. Her ikisinde de eşit derişimli, eşit hacimli hidroklorik asit var. O zaman ne olur? Toz halindeki birinci kapta tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesini bekleriz. Ama entalpi değerleri aynı olur. Tepkime entalpileri eşittir ifadesi doğru. Tepkime mekanizmaları da aynı olur. Çünkü burada eşik enerjisi falan değiştirecek bir katalizör falan kullanılmamış. Etkin çalışma sayısına bakarsak birinci tepkime daha hızlı olacağı için oradaki etkin çalışma sayısı daha fazla olur. Doğru cevabımız da E seçeneği gelir.
Bir tepkime ait molekül sayısı kinetik enerji dağılım grafiği verilmiş. Burada E A değerimiz şurada ve ikinci bölme e, burada etkin çarpışma olasılığını gösteriyor. Birinci bölgedeki moleküller arası çarpışmalar ürün oluşumuyla sonuçlanmayacaktır. Bu doğru çünkü eşik enerjisini aşamamış bunlar. Aynı sıcakta katalizör kullanılırsa ikinci bölgenin molekül sayısı artar. Çünkü katalizör kullanırsa mesela şuraları falan gelir E A değeri. O zaman şu altta kalan alan artar. Yani ikinci bölgenin alanı artacaktır. Sıcaklık artırılırsa E A'nın değerinde değişmeyeceğini biliyoruz. Sadece E A sıcaklıkla değiş, şeyle katalizörle değişir. Cevabımız E seçeneği olur. Bir tepkime için farklı sıcaklıklarda tanecik sayısı dağılım grafiği verilmiş. Şimdi buradaki grafik yorumuna bakarsak burada kinetik enerjisi daha yüksek olan T iki olduğuna göre T iki sıcaklığı T bir sıcaklığından daha büyüktür diyebiliriz. Dolayısıyla bu yanlıştır. Molekülün ortalama kinetik enerjisi T ikide daha yüksektir. Çünkü kinetik enerji sıcaklığa bağlı bir faktördür. Sıcaklık daha yüksek olduğu için kinetik enerji daha yüksek olur ikincisinde. T iki sıcaklığındaki eşik enerjisinin değeri T bir'dekinden daha büyük değildir. Eşik enerjisi değişmemiş. Aynı E A değerini görüyorum. Yani katalizör kullanılmamış demektir. Yanlışı sorduğu için cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, beşinci pekiştirmemiz de bu şekildeydi. Şimdi sırada altıncı pekiştirme testimiz.